Merhaba, hoş geldiniz. Fatma ben. Bugün size Tom Ford Noir parfüm incelemesinde söylemiş olduğum kışlık, baharatlı, aynı zamanda sıcak parfümlerimden bahsedeyim mi diye sormuştum sizlere ve siz de tabii ki bahset demiştiniz. <laughs> Ben de o yüzden bu videoyu çekmek istedim sizlere. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın, sohbetimize başlayalım. Ben aldım. <laughs> Hadi. Önceki videomda da söylemiştim. Şu Merkür Retrosu bitse de kurtulsak diye. <laughs> Çünkü beni çok vurdu diye. Deminden beri konuşuyormuşum, konuşuyormuşum, konuşuyormuşum ve bilin bakalım ne olmuş. Konuştuklarım hiçbiri kaydedilmemiş. Boşu boşuna <laughs> o kadar konuştum. Şu an ikinci videoyu çekiyorum. Ay Allah. Neyse. Yapacak bir şey yok. Vardır her şeyde bir hayır diyoruz. Ve videomuza başlayalım. Öncelikle bu videoda bahsedeceğim parfümler 4 tane parfüm. Ve odunsu, baharatlı ama sıcak kokulu parfümler olacak. Siz çok böyle çiçeksi kokuları, çok pudralı kokuları, tatlı kokuları, bu tarz kokuları sevip de odunsu kokuları sevmiyorsanız, baharatlı kokuları falan öyle çok sevmiyorsanız bu parfümleri kullanamazsınız. Ve bu parfümler genel olarak 26 yaş üstü kişilerin çok daha rahat kullanabileceği parfümler. Bu yaştan küçükseniz yine bu parfümler size çok uygun olmayacaktır. O yüzden başında bunları söyleyeyim, bilginiz olsun. Şimdi incelemeye başlayalım. İlk parfümü Versace'den Crystal Noir. Bu parfümü zaten daha önce bahsetmiştim. O yüzden içeriklerine falan bahsetmeyeceğim. Üste link bırakacağım. O linkten hani daha önce bahsettiğim, içeriğini falan bahsettiğim, anlattığım videoyu izleyebilirsiniz. Kısaca bahsedeyim. Bu parfüm benim kışın en çok kullandığım, en çok sevdiğim, kışlarda beni çok çok iyi hissettiren, beni böyle sarıp sarmalayan, odunsu, aynı zamanda çiçeksi ve sonradan pudralılığa da dönüşen bir parfüm ki ben pudralı kokuları sevmem. Ama bu çiçeksi ve odunsu oluşuyla beni sarıp sarmalıyor, beni <laughs> benden alıyor. Kışın ve soğuk havalarda çok çok sevdiğim, çok çok beğendiğim bu ikinci şişem. Bittiğinde de alacağım bir parfüm. Bunu birkaç yıl oldu alalı. O yüzden nereden aldığımı hatırlamıyorum. Kaça aldığımı da hatırlamıyorum. Bununla ilgili bir şey diyemeyeceğim. Ama bu Hepsi Burada sitesinde falan oldukça indirime giren bir parfüm. Hepsi Burada satıcısıyla bu parfümü genelde 400 TL'ye yakın fiyatlara çok rahat alabilirsiniz. Oldukça kalıcı. Soğuk havalarda günlük kullanıma da çok uygun olan, dışarıya falan çıksanız da böyle düğün derneği falan da gitseniz de çok rahat kullanabileceğiniz iddialı kokulardan biri. Özellikle iş yerlerinde kullanıma çok daha uygun. Böyle toplantılarda, davetlere falan giderken de kullanacağınız bir parfüm ama tatlı değil. Çok seksi bir koku değil. Tamamen soft bir koku. Yumuşak bir koku.
İlk açıldığında belki size biraz yoğun gelebilir odunsuluğundan dolayı ama sonradan çok güzel yumuşuyor, çok güzel çiçeksi oluyor. Çok güzel böyle pudralılığa da dönen bir kokusu oluyor. Dediğim gibi tatlı değil. O yüzden tatlı bir koku beklemeyin. Seksi de değil doğal olarak. Daha çok böyle günlük ve iş yerlerinde falan böyle resmi yerlerde çok rahat kullanabileceğiniz bir koku. Yaş olarak 25 yaş üstü kullanımına oldukça uygun. Birçok kişi bunu, ben bunu anlattıktan sonra bazı videolarda da incelemelerine denk geldim. Ve buna şey diyorlar, hani 35'li yaşlardan sonra kullanıma, 40'lı yaşlarda falan kullanıma uygun diyorlar. Hayır, öyle bir şey yok. 25 yaş üstü çok rahat kullanırsınız ki ben bunu ilk kullanmaya başladığımda 26 yaşındaydım. O yüzden siz de çok rahat bunu kullanabilirsiniz. Ama bu tarz kokuları seviyorsanız kullanabilirsiniz. Sevmiyorsanız kullanamazsınız. Derin bir koku, karanlık bir koku, böyle sizi sarıp sarmalayan bir koku. Biraz olgun bir koku. O yüzden biraz böyle yaşanmışlık da isteyen bir koku. Genel beğeniye, genel kullanıma çok uygun bir koku. Herkesin sevebileceği bir koku. Ben sıktığımda bunu çevremdeki herkes bunu oldukça seviyor ve yayılımı çok güçlü olduğu için üzerinden 5-6 saat geçse bile yayılımı hala devam ediyor ve bunu bana o zaman bile soruyorlar. Fatma kokun ne diye. O yüzden dediğim gibi bu çok çevremde sorulan, benim üzerimde de çok beğenilen, benim de çok sevdiğim ve hani dediğim gibi bitse bile tekrar alacağım kışlık parfümlerinden, sonbaharlık parfümlerimden biri. Ben çok seviyorum. Dediğim gibi oldukça da kalıcı. Gün boyu sizinle kalıyor. Kıyafetlerde de oldukça uzun süre kalıyor. Bilginiz olsun, bu bu şekilde bir parfüm. Kör alışa bana sorarsanız 25 yaş üstüyseniz uygun. Ama değilseniz deneyin derim. Zaten bu birçok yerde var. Çok rahat bulabileceğiniz, deneyebileceğiniz bir parfüm. Bir diğer parfüm Tom Ford Noir. Bu parfümü bahar başında almıştım. Zaten bunun için bir inceleme videosu da çekmiştim. Onun da linkini bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz daha detaylı olarak. Uzun uzun anlattım çünkü onu. <laughs> Burada bu yüzden biraz daha kısaca bahsedeceğim. Bu parfüm benim çok sevdiğim, çok beğendiğim, bayıldığım bir parfüm oldu. Yeni tanıştık kendisiyle ama keşke daha önce tanışsaymışız yani dedim. <laughs> Böyle dedim valla. <laughs> Bu oldukça sert bir parfüm. İlk sıkıldığında oldukça sert, baharatlı, odunsu bir şekilde açılıyor. Sonradan ama inanılmaz güzel yumuşuyor ve vanilyayla, o tatlılığıyla, o çiçeklerle, o gülle sizi öyle bir sarıp sarmalıyor ki, size öyle bir güç veriyor ki, sizi böyle ayakları üstünde sağlam basmanızı sağlıyor bu parfüm. Çok zengin kokan bir parfüm, çok derin kokan bir parfüm, sizi kendinizi çok iyi hissettiren bir parfüm, size özgüven veren bir parfüm. Ben çok sevdim, çok bayıldım ve tatlılığı birçok kişi çok tatlı demesine rağmen bana göre tatlı çok yerinde, çok tatlı olmayan, Böyle çok az tatlılığı olan bana göre. Ama daha çok böyle keki anımsatan bir parfüm. O yüzden biraz daha gourmand tarafı da var. Ama hiç önemli değil. Çok güzel kokuyor. Ve unisex kullanımına çok uygun. Özellikle böyle eşlerin, yani bay bayan çok rahat kullanabileceği bir parfüm. Tamamen kışlık bir parfüm. Tamamen soğuk isteyen bir parfüm. Özellikle iş yerlerinde falan kullanıma çok daha uygun. Gerçi genel kullanıma çok uygun bir parfüm. Hani illa iş yeri gerektirmiyor ama hani iddialı olduğunuz, kendinizi işte emin olduğunuz zamanlarda da çok rahat kullanabileceğiniz bir parfüm. O yüzden dedim hani iş yerlerinde kullanıma da oldukça uygun diye. Genel ortamda, genel her yerde kullanıma çok uygun. Düğünde de kullanabilirsiniz, iş yerinde de kullanabilirsiniz. Ama bu da bir karakter bir parfüm. Bir güç istiyor. Kendinden eminlik istiyor. O yüzden özgüveninizi tavana <laughs> çıkartacak bir parfüm bu. <laughs> Ben çok sevdim, çok beğendim. Kışın en çok kullanacağım ikinci parfümüm bu oldu. Kışın en çok kullanacağım bir diğer parfümüm de Guerlain'den Shalimar. Bu benim başlarda hiç sevmediğim, hatta nefret ettiğim bir parfümdü. Bunu yaklaşık bir 4 yıl falan önce aldım. Yani 27 yaşlarımda falan aldım bunu. O yüzden bu parfümle hiç anlaşamadım. Allah'ım böyle parfüm sıkıyordum özellikle yıkamda. Ay dedim ne biçim kokuymuş bu falan filan. Ne kadar kızdım kendime bir bilseniz. <laughs> Böyle bitsin diye sıktım o zamanlar. Bayağı da bir sıktım. Yoğun yoğun da sıktım. Ondan sonra ilk 2 yıl o şekilde geçti. Hatta ilk yıl o şekilde sıktım. Sonraki yıl kullanmadım. Ondan sonraki yıl azıcık azıcık kullandım. Ama geçen yılda tam olarak bu parfümün ne olduğunu anladım. Sanırım yaşımın da artık ilerlemesiyle ve daha böyle oturmasıyla, koku duyumun da daha böyle bir oturmasıyla bu parfümü çok daha iyi anladığımı düşünüyorum. Bu parfümün içinde ne var? Ondan bahsedeyim. Limon, bergamot, gül, yasemin, vanilya, iris, tonka fasulyesi, Peru balsamı ve gri kehribar var. Bu parfüm tamamen vintage bir parfüm. Sizi bu parfüm eskilere götürüyor. 1950'lere, 1960'lara, 70'lere, 80'lere, 90'lara. <laughs> O zamanlara götürüyor bu parfüm sizi. Bu parfüm yaşanmışlığa götürüyor sizi. Çocukluğunuza götürüyor, okul dönemlerinize götürüyor, babaannenizin, anneannenizin evine götürüyor, o kerpiç evlere götürüyor sizi. Bu öyle bir parfüm. O yüzden diyorum vintage bir parfüm diye. Sizi eskiyi anımsatıyor. Eski o zamanları anımsatıyor. O dediğim gibi 1960-70'li yılları anımsatıyor size. Hani o zamanlara ait bir koku nasıl olur? Gerçekten böyle kokar o zamanlar. Bunu hissediyorsunuz yani bu parfümde.
Bu parfüm ilk açılışında oldukça güçlü bir şekilde tütünle açılıyor. Ama sigara tütünü değil tabii ki yani. <laughs> Tütün kolonyası. <laughs> Zaten o eskiyi anımsatan tarafı da o. Tütün kolonyası. İlk önce limonlu ve tütün kolonyasıyla açılıyor. İlk zamanlar limonu falan oldukça tütün kolonyasından sonra oldukça baskın bir şekilde hissediyorsunuz. İlk 15 dakika falan bu şekilde kokuyor. Ondan sonra içeriye bu sefer güller giriyor, irisler giriyor, vanilya giriyor alttan ve ilerleyen saatlerde de deri giriyor işin içine. Daha da böyle bir karanlıklaşıyor, daha da böyle bir derinleşiyor parfüm. Sizi de sarıp sarmalı, aynı zamanda yumuşuyor. Hem dediğim gibi gülleri, irisleri alıyorsunuz ve bunlar yumuşadıkça parfüme bir pudralılık da vermeye başlıyor. Zaten iris parfüme pudralılık veriyor. Gül de onu çok güzel bir şekilde yumuşatıyor ve geçişleri çok güzel sağlıyor. Hani hem o gülleri alıyorsunuz, çiçeksileri, hem arada limon kokusunu alıyorsunuz, hem tütünü devam ediyor alıyorsunuz, hem de deri kokusunu da alıyorsunuz. Yani böyle bir harmanlanıyor hepsi ama hani hissettiğinizde hepsini hissedebiliyorsunuz koku. Yani şöyle çok dikkatli bir burnunuz varsa hissediyorsunuz hepsini. Bu şekilde sizi eskiye götüren, okul zamanlarınıza götüren, çocukluğunuza götüren bir parfüm arıyorsanız işte bu parfüm. Ama şöyle bir sorun var. Bu parfüm artık Türkiye'de kaldırıldı satışı. Satıcılar ellerindeki ürünleri satıyorlardır. Fiyatı zaten normalde de yüksekti ama bulduğunuzda da fiyatı büyük ihtimalle 700 TL civarlarında olacaktır ve üretimi en az bir 2-3 yıllık çok net olur yani. Hani aldığınızda, sorgulattığınızda bu 3 yıllık parfümmüş deyip böyle üzülmeyin. Çünkü normal o şekilde olması. Adam elinde kalan ürünü verecek sana. Yok çünkü getiremeyecek Türkiye'ye. Yurt dışına falan çıkabilirseniz ya da tanıdıklarınızdan falan çıkan olursa oradan getirtebilirsiniz. Ama çok güzel. Benim bayıldığım, eskiden hiç alışamayıp böyle unharca kullandığım ama şu an <laughs> kafamı böyle duvarlara vurdum. <laughs> Ne kadar böyle cahil cahil hareketler yapmışım dediğim bir parfüm. Pişmanım o yüzden. Keşke o şekilde bilinçsizce kullanmasaydım. Da şu an hani bundan çok daha fazla elimde kalsaydı. Şu an yarı civarlarında parfüm. O yüzden böyle kışları bunu ne yazık ki artık böyle azıcık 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 kullanacağım. Çünkü ben de kalsın istiyorum daha. Böyle uzun yıllar, en azından bir 3-4 yıl daha çok rahat bu parfüm bende dursun da hani kokusunu anımsayayım diye istiyorum. Çünkü beni çok iyi hissettiren bir parfüm. Bir de bu parfümün sufle diye şöyle mavi renk olan şişesi var. Bu da buna alternatif olarak yapılmış. Çünkü bu vintage, yani eskiyi kokutan bir parfüm, yani eskiyi andıran bir parfüm. O yüzden hani modern zamanda bunu kullanamıyormuş birçok kişi. Kullanamadığı için de bunu alternatif olarak sufleyi de yapmışlar. Sufle buna göre daha modern, daha böyle kullanılabilir, çiçeklerin falan arttırıldığı bir kokuymuş. Onu denemedim, koklamadım, bilmiyorum. Onun da fiyatı yüksek. Ama siz denediyseniz, biliyorsanız o parfüm sizde varsa altta yorumlara yazar mısınız? Nasıl koktuğuna falan denk gelirsem ben de bir sıkacağım. Eğer hoşuma giderse alacağım parfümlerden biri olacak o da.
Bu da bu şekilde bir parfüm. Keşke bir diğer parfümümüze geçelim. Bu da Dior'dan Addict parfümü. Bu parfümde zaten birkaç video öncesinde son zamanlarda aldığım parfümler videosunda göstermiştim. Orada biraz çok az anlatmıştım da. Bu parfümü zaten yeni aldım doğal olarak. O yüzden çok fazla kullanma şansım olmadı. Ve bu koku gerçekten soğuk isteyen bir koku. Sonbahar ve kış dönemlerinden itibaren kullanabileceğim bir koku. Yazları çok uygun değil. Çünkü koku inanılmaz derecede tarçınla açılıyor. Buram buram tarçın kokuyorsunuz. Çok yoğun, çok yüksek bir şekilde kokuyorsunuz. O yüzden böyle yorumlarda falan da çok baharatlı açılıyor deniyor. Evet, baharatlı açılıyor çünkü tarçın kokuyor. <laughs> Sonradan tabii ki tarçın yumuşuyor. İçeriği biraz daha böyle pudralı, sütlümsü, böyle çiçek, o beyaz çiçekler falan. İçeriğini söylemedim ki ya. <laughs> Ne anlatıyor? İçeriğinde portakal çiçeği, narenciye notaları, beyaz çiçekler, bourbon, vanilya, sandal ağacı, Hindistan cevizi ve kehribar var. İlk dediğim gibi tarçınla açıldığı için <laughs> sonrasında o beyaz çiçekler devreye giriyor ve kokuyu yumuşatmaya başlıyor. Ama bu yumuşatma da ne zaman oluyor biliyor musunuz? Neredeyse bir saate yakın bir zaman sonra oluyor yani. En az yarım saat. Yarım saat sonra ufaktan böyle bir yumuşamaya yumuşamaya başlıyor. O beyaz çiçekler, o odunsuluklarla falan beraber böyle bir o sütlü pudralı bir hava veriyor. O yüzden bu parfümü sütlaca benzetiyorlar. Ama sütlacın içine bolca tarçın attığınızı düşünün. Hani tarçın tadı sütlaç tadından daha çok geliyor diye algılayabilirsiniz. İşte parfüm tam olarak öyle kokuyor. Tarçın tadı daha fazla geliyor size. Çok sonra bir 3 saat falan sonra o tarçın bayağı bir hafiflemiş oluyor. Bayağı bir artık hissedilebilirliği biraz daha azalmış oluyor. Koku işte o zaman çok güzel bir şekilde yumuşamış oluyor. O vanilya da devreye giriyor ve orada sizi biraz daha sarmaya başlıyor koku. Bunun içinde misk açıklanmamış ama sanıyorum bunun içinde misk de var. Çünkü misk kokusu alıyorum ben bunda ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum. O misk işte o pudralılığı ve o temizliği de veriyor biraz buna. Çok hoş, güzel, sizi sarıp sarmalayan bir koku bu da. Ama bu koku da dediğim gibi kış istiyor, soğuk istiyor. Ben bunu bahar zamanında sadece bir iki kez denemek amaçlı evde koluma sıktım. Yani dışarıda çünkü çok ağır gelecek diye sıkmadım. Evde denememde de bu koku yaklaşık bir 6-7 saat civarlarında kaldı ama 7. saatte kokuyu hiç duymadım diyebilirim. Yani çok iyice böyle burnumu tamamen yapıştırdım.
Çok çok az duydum onda da kokusunu. Daha çok böyle 5-6 saat net kalıyor sizde. 7. saatte zorladı. Bu havada. Kışın nasıl olur bilmiyorum. Kışın daha kalıcı olabilir. Zaten aylık hangi parfümleri kullandığıma dair videolar çekiyorum. Kış döneminde de o zaman size bunu bahsederim. Hani en azından nasıl koktuğunu. Orada daha iyi, daha net bir bilgi vermiş olurum. Ama şu an dediğim gibi yeni aldım ve evde sıktım, evde kullandım. Çevreye yayılımı şu bu nasıldır bilmiyorum ama benim hissettiğim koku çok fazla doldurmadı etrafı. Hani odayı doldurmadı. Zaten hani az da sıktım tamam ama çok böyle yayılmadı. Bilmiyorum, biraz silajı düşük geldi bana. Zaten kalıcılığı da biraz düşük geldi. Yani çok aman aman olmazsa olmaz bir parfüm değil bana göre. Yani çok bunu merak ediyorsanız, almayı düşünüyorsanız deneyin derim. Denedikten sonra karar verin. Biraz daha baharatlı ve hafif tatlılığa da yakın bir koku istiyorsanız içerisinde vanilya olduğu için bir tık daha tatlılığı var. Hani Versace'ye falan göre bir tık daha tatlılığı var. O yüzden bunu ondan dolayı düşünebilirsiniz. Çok merak ediyorsanız dediğim gibi mutlaka deneyerek alın. Çok bana göre aman aman bir koku değil. Olmazsa olmaz bir koku değil. Ama aldım, kışın kullanacağım. Kışın belki fikrim de değişebilir bu arada. Fikrim değişirse o zaman da zaten size söyleyeceğim. Yani şu an şu zamanda bana hissettirdikleri buydu. Dediğim gibi çok aman aman olmazsa bir parfüm değilmiş yani. <laughs> Nereden aldım? Bunu hepsi buradan aldım. Parfüm Point değil mi? Evet. Parfüm Point satıcısından aldım. Fiyatını da indirimdeydi. O yüzden aldım zaten. 485 liraya aldım. Şu an tabii fiyatlar sürekli böyle güncellendiği için bazen indirim dönemde daha uygunu alıyorsunuz. İşte ya da sonra bitiyor, daha pahalı oluyor falan filan. Ben hani buradan bu fiyata aldım. Yani bu markayla ne zaman alışveriş yapsam hiçbir sorun yaşamadım. Parfüm Point markasından. Hepsi burada da genel olarak Altuğ Kozmetik, Parfüm Point, Cosmoland, Tilki Dünyası, Koku Krem. İşte hepsi burada zaten satıcı. Aklıma gelenler bu kadar. Çoğunlukla zaten bunlardan alışveriş yapıyorum ve dediğim gibi bunlardan herhangi bir sorun yaşamadım. Bazen hediyeyle falan şeyler de gönderiyor. O Lancome La Nuit Trésor parfümünü almıştım. Bana bir tane makyaj çantası da göndermişler. Onun içine koymuşlar şeyi. Onu hangi satıcıdan almıştım? Altuğ Kozmetik'ten almışız onu. Mutlu oldum. <laughs> Böyle jestler de yapıyorlar bazen. Kayan Kozmetik var. Kayan Kozmetik'te bana dekant bir parfüm göndermişti. O El Sabrin Royal parfümünü göndermişti. Ondan da alışverişte sıkıntı yaşamadım. Hani bu marka, yani bu satıcılardan herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bunları size öneririm. Hani soranlar oluyor. O yüzden söyledim bunu da.
Bilginiz olsun. Kışlık başka bir sürü daha parfümüm var kışın kullandığım. Ama bunlar çok odunsu, sizi sarıp sarmalayan, sıcak kokan parfümler. Sizi iyi hissettiren parfümler bunlar. O yüzden hani daha böyle çiçeksi falan tatlı matlı onlar ayrı. Kışın zaten onları yavaş yavaş hepsinden konuşuruz tekrar tekrar. Zaten birçoğunu da anlattım. Yeni gelenler de olur, ilaveler de olur. Yani hepsinden öyle zamanla kışın ekstra bahsedeceğiz. Bu videom bu şekildeydi. Umarım sizlere bu kokularla ilgili faydalı bilgiler verebilmişimdir. Sizi bilgilendirebilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.